Burası Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesi Gedikli Köyü ve şu anda ben kendi evimin kapısındayım. Ve benim evimin önünde balkon, bir buçuk, çok olsa iki metre bir mesafe var. Ve bu iki metre mesafenin tam karşısında bir tane kumrum var. Kumrum şu anda yavruladı. Yavruları büyüyor. Kocaman kocaman oldu. Ben onu e, kamerayı hiç kapatmadan döndüreceğim. Çünkü insanlar inanmayabilir belki. Şimdi kumruya doğru kameramızı döndürelim. Evet, kumrumuz burada. Yani ben buradan şöyle elimi uzattığım zaman elimle yakalayacak kadar oluyor. Yani şöyle uzattığım zaman elimin önünde kumrum. Elimi uzatsam yakalayacak kadar yakın oluyorum ve kaçmıyor da.